Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Duy Beni dizisinin yeni bölümünde Melisa ile Ozan birlikte kötülüklerine devam ederken Ekim'in de son oyunu Melisa ile Ozan'ı harekete getirecek. Leyla'yı kullanan ikili Aziz ile birlik olup Ekim'e oyunlarını alet etmeye başlayacaklar arkadaşlar. Ekim Kanat'ın duygularıyla oynayacak ve ikili gerçekten sevgili olmayacaklar. Öte taraftan Hazal ise Ekim'in evini satın almıştır. Hazal aslında kafenin çalışanı değildir, sahibidir arkadaşlar. Hazal'ın sakladığı gerçekler ortaya çıkmaya başlayacak. Hazal ve orijinalin sahneleri de artacak. Selim Hoca'nın geçmişinin ortaya çıkmasıyla Bahar Hoca da ona destek olacak. İkili Aziz hakkında gerçekleri öğrenecekler arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.